Kıymetli takipçiler, Nereden Geliyor kanalımızın bu süreçteki araştırmalarına İzmir şehrimizin isminin nereden geldiğini, ilçeleri ve semtleriyle birlikte isimlerini nereden aldığını birlikte öğrenmiş olacağız. İzmir mi? İzmir bir prensestir, bazen bir sevgi veya eş, bazen kız kardeştir, bazen de küçük bir kız çocuğu. Victor Hugo, böyle tanımlamıştır İzmir'i. İzmirli mi? Öyle insanlardır ki, taştan yapılmış bir kayaya kadife derer, diyen Tan Sağtürk çok yerinde bir tespit yapmıştır. İzmir şehrinin adının nereden geldiği konusunda, kanıtlanmış bir bilgi olmamakla birlikte, bir dönem bugünkü İzmir yöresinde yaşamış olan Erektidlerin Amazonlarla savaşıp galip geldiği, onların önderi olan Diz'in de, Amazon kadını, Simirna ile evlenip, yöresine onun adını verdiği ve İzmir'in adının da Simirna'dan geldiği en çok kabul edilen görüştür. Bütün dünya tarihinde, mitolojisine ve edebiyatına mal olmuş, İlyada ve Odisseia adlı eseriyle tanınan antik dönemin ünlü şairi Homeros'un da doğduğu kent olan, İzmir'in tarihteki yolculuğu, günümüzde de hız kaybetmeden devam etmektedir. Ege'nin incisi olarak görülen İzmir şehrinin kültür tarihi, prehistorik dönem yani, yazının olmadığı dönem dışında, sırasıyla Hititler, İyonlar, Lidyalılar, Persler, Helenler, Romalılar, Bizanslılar ve Osmanlılara kadar, çok değişik halkların uygarlığına tanıklık etmiştir. Bir dünya değeri olan İzmir'imizin ilçe, semt, mekan, mahalle ve meşhur cadde isimlerinin nereden geldiğini gelin hep birlikte tanıyalım. Alsancak, tahmin edeceğiniz üzere ismini bayraktan alan semt bu isme Cumhuriyet döneminde kavuştu. Alsancak'ın eski ismi Punta'ydı. Aliağa, 4. Murat döneminde yaşayan bölgedeki bir çiftlik sahibi Aliağa buraya ismini vermiş ve bugünlere kadar gelmiştir. Basın sitesi, yine tahmini kolay bir isim hikayesi. Basın çalışanlarının çok oturduğu bir site olması sebebiyle bu ismi almıştır. Basmane, basma, çeşitli basit ve karmaşık desenlerin, baskı yoluyla, pamuklu bezayağı kumaşa uygulanmasıyla elde edilen desenli kumaşlara verilen isimdir. Tekstil ve farklı endüstri faaliyetlerinde kullanılan basma atölyeleri sebebiyle semt, basmane ismini almıştır. Bayraklı, buranın isminin tarihi biraz şüpheli. Söylentiye göre zamanında bu bölgede korsanlık yapan gruplar, adam toplamak için herkesi bayrağı altında toplarmış. Buradaki bayrak gerçek anlamında kullanıldığı için semte hep bayraklı denildiği rivayet edilir. Bayındır, Oğuz boylarından olan Bayındır grubundan ismini almıştır. Araştırmalar, yörede sırasıyla milattan önce 2000'de Hititlerin, 700'de Frigya ve Lidyalıların, 300'de Roma İmparatorluğu'nun, 395'te Roma İmparatorluğu'nun ikiye ayrılması üzerine Doğu Roma'nın, 1084 yılından sonra Selçukluların, 1308 ila 1425 yılında Aydınoğulları'nın ve 1425'ten itibaren de Osmanlıların egemenliğinde olduğunu ortaya koymaktadır. Bahribaba, bu tepenin denize bakan tarafında bulunan bir cesedin din adamına ait olduğu düşünülür.
Daha sonra buraya türbesi yapılır. Denizden çıktığı için de Bahri Baba ismini alır. Bahri denizle ilgili demektir. Bergama, antik yerleşimleriyle bir kültür ve tarih deryası olan Bergama ismini Luvi halklarından Pargauma olarak alıyor. Perk eşittir burç, Uma ise eşittir halk anlamına geliyor. Zamanla Pergamon ismi Türkçeleşerek Bergama ismini alıyor. Beydağ, buranın antik adı Palaipos. Eski kent anlamına gelen kelime daha sonra Türkçeleşerek Beydağ ismini alıyor. Bornova, Bornova ismi, Biruno Abad'dan gelir. Dış şehir anlamına gelen bu kelime, zamanla Bornova'ya dönüşür. Buca, Buca ne demek? Birkaç fikir var. Bizans döneminde Buza, Rumca'da Bautka olarak söylenen bölge, daha sonra Buca ismini alır. Bostanlı, 1990'lara kadar görülen bostanlar, sebze tarlası, sebebiyle bu ismi almış. Bostanlı eski ismi Papa Skala'dır. Çandarlı, Çandarlı Halil Paşa'dan bu ismi aldığı düşünülüyor. Başka bir düşünce ise Sandarlı adındaki bir göletten bu ismi aldığı yönünde. Çandarlı'nın eski adı ise Pitane'dir. Çeşme, eski zamanlarda İstanbullular henüz keşfetmemiş iken burada bol su kaynakları varmış. Bu sebeple de yöreye Çeşme denilmiş. Çiğli, evet doğru tahmin ettiniz. Bölgede çok çiğ olduğu için bu ismi almış. Sonuçta zamanında her yer çayır çimen değil miydi? Eskiden Silyin olarak söylendiği için de bu ismi almış olması ihtimal dahilindedir. Devamı bir sonraki videoda. Bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz. Abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayınız.